Hoş geldiniz. Arkadaşlar, önümde 971 adet başvuru metni var. Biz bugün mülakatlarımıza başlıyoruz. 52 arkadaşımızı işe alabileceğiz. Gönül isterdi ki herkesi düzgün şartlarda çalıştıralım. Ama şunu da söylüyorum. Diyelim ki sanayide iyi bir usta yanına bir tornacı arıyor. Biri de arıyor. Diyor ki bizim bir arkadaşımız var. Tamam, bunu işe al. Ustaya söylüyor. Usta diyor ki ben tornacı arıyorum. Ya diyor tornacı değil ama diyor. Çok iyi diyor, çay yapar diyor, temizlik yapar diyor. Usta diyor ki benim ihtiyacım yok. Evime ekmek götürmem lazım. Benim iyi bir tornacıya ihtiyacım var. Ben de şu an tam o usta durumundayım. Bilmiyorum ama 1000 başvuru yapıldı ama 1000'den fazla telefon. Aynı şekilde başka yardımcılarımız, birçok kurum içindeki müdürümüz. Onlara da işte şöyle bir arkadaşımız var. İşte onunla ilgili bir öncelik. Ben size Torbalı Belediye Başkanı olarak bir söz veriyorum. Kim hak ediyorsa o işe girecek arkadaşlar. Kimsenin hakkı yenmeyecek. Hiçbir mesaja bakmadım. Hiçbir ismi bir yere not almadım. Arkadaşlarıma da tembih ettim. Sizlerin huzurunda da mülakatı yapacak arkadaşlarımız burada. Müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız. Eğer bir torpil sezersem arkadaşlarımızdan bir tanesini size de söylüyorum, görevden alın. Adalet neyse, hakkaniyet neyse, kamuda belediyemizi en iyi kim temsil edecekse o arkadaşlarımız işe girecekler. Giremeyen arkadaşlarımız bizim işte Torbalı diye bir kariyer ekibimiz var. Ne yapıyor işte Torbalı? Fabrikalarda, kurumsal firmalarda işçi arayanlarla sizleri buluşturup Doğru bir şekilde, sizin de mutlu olabileceğiniz şekilde. Çünkü önemli olan çalışırken öfleyerek püfleyerek çalışılmaz. Çalışırken hem mutlu olmanız lazım hem mutlu etmeniz lazım. Güle oynaya evinize ekmek götürmeniz lazım. Biz işin bu tarafındayız. Ben sizlere merhaba demek istedim ve bir daha altını çizmek istiyorum. Birçok kişiyle de kötü olmuş olabilirim bu süreçte. En son birisi şey diyordu. İşte benim çocuğum belediyeye girmeye layık değil, ben göndermeyeceğim mülakata. Siz bilirsiniz dedim. Çünkü burada sizler nasıl gelip mülakata giriyorsanız, kim olursa olsun onun oğlu da gelip buraya mülakata girecek, kızı da girecek. Yani belediyede artık bilmem kimin kızıymış, bilmem kimin oğluymuş, yok vekilin akrabasıymış. O dönem kapandı Torbalı Belediyesi'nde. Bunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bunu siz de yaşayacaksınız, göreceksiniz. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Hak edenlerin gireceği bir, işe gireceği bir süreç yaşayacağımızı altını çizmek istiyorum. Yine benlik bir şey olursa ben birinci kattayım. Kapım sizlere sonuna kadar açık. Bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak aşağıda birinci katta her zaman sizleri bekliyor olacağım. Çok selamlar, sevgiler. Ev halkına da benden ayrıca selam söyleyin. Hayırlısı olsun şimdiden Torbalı'mız için.
Değerli hemşehrilerimiz, ben Burak Kaya, Torbalı Belediyesi İletişim Müdürü. Kısa bir bilgilendirme amacıyla huzurunuzda bulunuyorum. Öncelikle tuttuğumuz ilana gösterdiğiniz ilgi ve alaka için hepinize teşekkür ediyoruz. Ve bugün burada sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. 21 Ekim tarihinde İşkur tarafından ve aynı zamanda belediyemiz sosyal medya hesaplarından duyurularımızı yapmıştık. Yapılan başvurulara 971 kişi karşılık verdi.
Belediyemizin ihtiyacı olan 12 departmanda toplamda 58 kişiyi takım arkadaşımız olarak belirleyeceğiz. Kısaca ben ihtiyaç duyulan pozisyonlar ve sayıları hatırlatmak istiyorum. İletişim uzmanı ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 208. Beden işçisi ihtiyaç sayısı 28, başvuru sayısı 496. Kamyon şoförü ihtiyaç sayısı 14, başvuran sayısı 140. Kepçe operatörü ihtiyaç sayısı 2, başvuran sayısı 22. Binek araç şoförü ihtiyaç sayısı 1, başvuru sayısı 13. Otoelektrikçi ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 14. Marangoz ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 16. İş makinesi ustası ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 5. Tesisatçı ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 5. Araç yağlama ustası ihtiyaç sayısı 1, başvuran sayısı 5. Tanker şoförü ihtiyaç sayısı 5, başvuran sayısı 4. Ağır bakım ustası ihtiyaç sayısı 2, başvuran sayısı 3. Toplamda 58 kişiye karşılık 971 kişiden başvuru almış bulunuyoruz. Mülakatımız iki aşamadan oluşacak. Bugün ilk mülakatımız sözlü olarak yapılacak ve mülakatta sizlere toplamda 4 soru iletilecek. Her soru 10 puan değerinde kabul edersek veya soru sayısı üzerinden gidecek olursak 4 sorudan 3 ve 4 soruyu cevaplayan adaylarımız mülakatı geçmiş sayılacak. Toplamda 3 komisyon ekibimiz var. Az önce görmüştünüz. Komisyona davet edilecek aday sıramız ilk başvuru yapan aday sırasına göre oluşturulmuştur. Mülakatlar tamamlanana kadar tüm adaylarımız salonda yer alacak. Salondan ayrılan, salonu terk eden adaylarımızın mülakat hakları sona ermiş olacak. Belediyemiz mülakat bitene kadar sizlere kumanya ve su ihtiyacınızı karşılayacak. Komisyonca davet edilen adaylara yöneltilen sorular aynı zamanda içeride kamera ile çekilerek kayıt altına alınıyor. Mülakatı tamamlayan adaylarımız ikinci çıkış kapısı dediğimiz paravanların sol tarafında arkadaşlarımız da size yardımcı olacaklar zaten. Oradan salonu terk edecekler. Sözlü mülakatı geçen adaylarımız belediyemizin belirleyeceği ikinci bir tarihte ikinci aşama olan uygulama mülakatına davet edilecektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Belediyemiz için, sizler için, aileleriniz için şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Ses, ses.